Herkese merhaba değerli dostlar. Bir teknik analiz inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda inceleyeceğimiz şirketlerimiz Türkiye'mizin demir çelik sektörünün önde gelen iki firması olacak arkadaşlar. Ereğli ve Kardemir'i ele alacağız. Şirketlerimizin teknik açıdan son durumu nedir? Bak onlara beraber bakacağız. Temel açıdan son verileri hangi durumda ve takaslarında günlükte, haftalıkta ve aylıkta nasıl bir değişme var? Onları beraber inceleyeceğiz ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Tabii ki videomuza geçmeden önce de yasal uyarımızı yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoda konuşacağımız, dile getireceğimiz yorumlar, fikirler hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız yatırım danışmanlığı hizmeti veren aracı kurum ve portföy yönetim şirketlerine başvurmanızı öneririz arkadaşlar. Yasal uyarımızı da yaptığımıza göre yavaştan videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, açıkladığı efsane karlılık ile yıla damgasını vuran Ereğli Demir Çelik Fabrikası daha sonradan aldığı temettü kararıyla da yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor. Peki şirketimizde teknik açıdan son durum nedir arkadaşlar? Ona bakalım isterseniz. Bir önceki videomda da dile getirdiğim gibi dikkat ederseniz otuz altı doksan altı yani ortalama otuz yedi seviyelerinde arkadaşlar bir direncimiz olduğunu görüyoruz ve bu direncimizi bir türlü kıramadık, bir türlü aşamadık arkadaşlar. Daha sonradan biliyorsunuz şu aralıkta yani tam olarak yirmi bir yirmi iki Mart aralığında temettü dağıtıldıktan sonra ertesi gün şirketimizde bu fiyattan yani ortalama otuz üç küsür liralardan işlem görmeye başladı. Ve daha sonradan ben özellikle şu bir önceki videomda da belirtmiştim. Bakın şurada ara bir direnç var. otuz beşin üzerine rahat bir şekilde atamazsak alt tarafta bizi bekleyen otuz iki altmış altı desteğine dokunabiliriz demiştik ve otuz altı altmış özür diliyorum otuz iki altmış altı desteğine dokunduktan sonra buradan gelen tepkiyle beraber şirketimiz tekrardan yükselen kanalda hareketine devam etmeye başladı arkadaşlar. Ama halen bir karar aşamasındayız. Halen benim için net bir dönüş sinyali var mı? Benim için net bir dönüş sinyali yok. Tabii ki siz benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Most indikatörüne bakın, şöyle baktığımızda şurada aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmişti yirmi beş Mart seviyelerinde. Fakat daha sonradan gelen tepki alımlarıyla beraber tekrardan gözünü yukarıya çeviren Ereğli net bir kırılım gerçekleştiremedi arkadaşlar. Haftayı yani cuma günü eksi sıfır nokta on ikilik bir düşüşle haftayı kapattı arkadaşlar otuz dört seviyelerinde. Peki görüntü olarak baktığımızda R S I ve M A C D'miz bize ne diyor? R S I'de arkadaşlar elli dört seviyelerinde yani orta seviyelerde bir yerde ne ciddi bir ısınma var ne de ciddi bir soğuma var. Olumsuz bir durum yok R S I'da. Dediğim gibi Most indikatöründe daha kesişim net olarak gerçekleşmedi. Yeni haftaya nasıl başlayacağız onu beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama ilk etapta ara direncimiz olan otuz beş seviyelerin üzerinde günü kapatmamız gerekiyor ki tekrardan otuz altı yetmiş altı seviyelerinin gündeme gelmesi için. Peki arkadaşlar olası yükselişlerdeki hal, ki hali hazırda biliyorsunuz endekste bir rally var.
Endeks tekrardan arkadaşlar eski seviyesini denemek isteyecektir. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar trend temelli Fibonacci'ye bakacak olursak bu seviyelerin kırılmasıyla beraber bizi bekleyecek olan direnç ve destekler nerelerdir arkadaşlar? İlk ara direncimiz olan otuz beş seviyelerini kırarsak ve asıl daha önceki zirve olan otuz altı yetmiş iki seviyelerini kırdıktan sonra üst tarafta bizi kırk nokta otuz seviyeleri bekliyor olacak arkadaşlar trend temelli Fibonacci'ye göre. Eğer ki bir düzeltme gelirse, yani endekste olumsuz bir durum söz konusu gerçekleşirse arkadaşlar, bir satış dalgası ya da olumsuz bir haber akışıyla beraber de şu an hali hazırda alt tarafta otuz üç doksanlar ilk etapta bizim desteklerimiz olacak arkadaşlar ve burası biliyorsunuz çok önemli bir destek. Nedir? İşte Fibonacci'nin altın oranı dediğimiz sıfır altı yüz on sekiz oranı, buranın aşağı yönlü kırılmasıyla beraber alt tarafta şu ana yükselen trend takozunun arkadaşlar ortalama otuz iki seviyelerine denk geldiğini görüyoruz. otuz iki seviyelerine bir deneme yapabilir mi? Neden olmasın olumsuz bir durumda ki endeksin bir satış yemesi halinde. Çünkü biliyorsunuz endeksin önceki seviyesi olan iki bin dört yüz on seviyelerine yaklaşmak üzereyiz. Endekste de güzel bir yükseliş var. Ona da başka bir videomda değineceğim arkadaşlar. Ereğli'de genel itibariyle teknik görünüm bu. İsterseniz gelin bir de Kardemir Demirçelik'te nasıl bir teknik var ona da bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kardemir D şirketine bakacak olursak benim şöyle bir şey dikkatimi çekti. Az sonra size onunla da paylaşacağım arkadaşlar. Zirvemiz şu an hali hazırda on altı nokta on altı seviyesi ve bu seviye bu hafta içerisinde kırılamadı arkadaşlar. Bakın daha önce yirmi dört Mart'ta bu seviye denenmişti fakat başarılı olunamamıştı. Alt tarafa bir satış dalgası gelmişti. Ve bu hafta içerisinde tekrardan, yani beş Nisan'da bu zirve denendi ve tekrardan başarısız oldu arkadaşlar. Bir türlü burayı kıramadık. Peki şu anda ilk etaptaki destek ve direncimiz neresi diye soracak olursanız on altı on altı bizim zirvemiz arkadaşlar Kardemir'de. on altı nokta on altı direncinin kırılmasıyla beraber tabii ki yeni zirveler gündeme gelecektir. Ama olası bir satış dalgasıyla beraber de alt tarafta on dört otuz altı desteği de bizi bekliyor olacak. Şimdi arkadaşlar Kardemir'de benim dikkatimi çeken şöyle bir durum var. Sizle de onu paylaşmak isterim. Bakın şu fiyat aralığında fiyat yukarı yönlü hareket ederken dikkat ederseniz bakın şurada R S I'da bir yataylık var. Peki bu ne anlama geliyor? Bu negatif uyumsuzluğa işaret ediyor arkadaşlar. Yani nedir negatif uyumsuzluğumuz? Fiyat hareketleri belli bir zaman diliminde yukarı giderken eğer ki R S I'da bir yataylık ya da aşağı yönlü bir kırılım söz konusuysa bu bir negatif uyumsuzluktur ve negatif uyumsuzlukta mutlaka dikkat etmekte fayda vardır. Çünkü daha önce endeksimizde böyle bir negatif uyumsuzluk vardı, ikili tepe oluşum vardı ve endekste ondan sonra hatırlarsanız gelen satış devre kestirdi. O yüzden e, dikkatli olmakta fayda var diyorum. on altı on altı direncini yakından takip edelim.
on altı on altı direnci kırılamazsa alt tarafta bizi on dört otuz altı desteği bekliyor olacak Kardemir D'de arkadaşlar. Şirketlerimizin teknik açıdan son durumları genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Bir de isterseniz gelin temel açıdan rasyoları son durumda nedir onlara bakalım ve videonun sonuna doğru da takasları inceleyip videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın açıkladığı son bilançoyla beraber rasyo değerlerine bakacak olursak genel itibariyle şöyle bir görünümden başlayalım arkadaşlar. Haftalıkta, günlükte, aylıkta ya da yılbaşından bu yana kadar yatırımcısına ne kazandırmış, nasıl seyretmiş isterseniz ona beraber bakalım arkadaşlar. Genel itibariyle şöyle bir baktığımız zaman haftalıkta yüzde iki nokta onluk bir kazanç sağlamış yatırımcısına. Aylık bazda yüzde on iki nokta elli dokuzluk bir getiri sağlamış arkadaşlar. on iki aylıkta yani yıllık bazda ise yüzde yüz kırk dört ortalama yüz kırk beş seviyesinde bir kazanç sağlamış yatırımcısına. Yılbaşından bu yana ise arkadaşlar yüzde otuz yedi nokta yetmişlik bir kazanç sağlamış yatırımcısına. Şimdi yukarıda şöyle fiyat fiyatına baktığımız zaman bakın parantez içerisinde U S D yani dolar bazlı fiyatı kötü durumda. Bu bize ne anlatıyor? Yani dolar bazlı halen hissemiz ucuz durumda arkadaşlar. Bu da T L açısından düşündüğümüz zaman gayet olumlu bir durum. Fiyat kazanç oranının istenilen seviyelere yakın yerde olduğunu gösteriyor. Bakın açık yeşil güzeldir, koyu yeşil çok çok güzeldir göstergelerde. Şimdi biliyorsunuz biz genel itibariyle ne diyorduk? Fiyat kazanç oranının kabul edilen değeri onun altında olmasıdır arkadaşlar. Şu anda ortalama olarak dokuz nokta yirmi sekiz seviyesinde Ereğli'nin fiyat kazanç oranı, yani onun altında. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar şirket için. Olması gereken oranın altında olması. Tabii ondan aşağıya doğru ne kadar daha çok ortalaması düşerse şuradaki açık yeşillik bu şekilde koyu bir yeşil renk alacak. Yani çok daha güzel olacak. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda kabul edilebilir bir oran. Firma değeri bölü FAVÖK ki yabancıların en çok önemsediği oranlamadır arkadaşlar. Bakın koyu yeşil yani çok çok güzel bir durumda şu anda. Borçluluk çok değil ama gene bir borçluk var şirkette. Temettü verimi zaten artık ben temettü verimine çok değinmek istemiyorum videolarda. Açıkladığı son temettüyle yatırımcısının yüzünü güldürdü. Efsane bir temettü açıkladı. Aslında borsamızda, Borsa İstanbul'a temettü yatırımı yapan arkadaşlar için yani nasıl diyeyim size bulunmaz bir nimet. Benim şahsi görüşüm Ereğli tabii ki. Herkes başka düşünebilir arkadaşlar. Peki analistler bu konuda ne demiş bakacak olursak on bir tane analistimiz Ereğli hakkında fikir beyan etmiş. on tane analistimiz al tavsiyesi vermiş. Bir tane analistimiz ise kararsız kalmış arkadaşlar. Karlılığı daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Hızlı bir şekilde değinelim isterseniz.
iki bin yirmi iki sonunda arkadaşlar analistlerin beklentisi on dört buçuk milyara yakın bir karlılıkken on beş buçuk milyarlık bir kar açıkladı Ereğli. Yani beklenenden de fazla bir kar geldi. iki bin yirmi ikinin sonunda on iki milyar üç yüz dokuz milyonluk bir kar bekliyor analistler arkadaşlar. iki bin yirmi üçte artan bir kar var. Dikkat ederseniz on altı milyara çıkıyor beklenti. Ve özellikle iki bin dört aralığın sonunda ise arkadaşlar yirmi yedi milyar sekiz yüz altmış dört milyonluk bir kar bekliyor analistler Ereğli'de bugünün koşullarına göre arkadaşlar. Teknik analiz günlük ve haftalık olarak bakacak olursak bakın demin de şurada belirtmiştik. Aşılması gereken dirençler var. Aşılamadığı için halen alt pozisyonda net olarak geçemiyor Ereğli arkadaşlar. Bakın günlükten ötür ve haftalıktan ötür. Yani açıkçası bir kararsızlık hakim şirkette. Teknik olarak zaten R S I'ye baktığımızda da şurada bir yataylık söz konusu yön arayışı içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir de isterseniz Ereğli'den sonra gelin Kardemir D'ye beraber bakalım. Evet arkadaşlar, Kardemir D şirketine bakacak olursak genel itibariyle şöyle bir görünümüne bakalım. Haftalıkta, günlükte, aylıkta ve yılbaşından bu yana kadar yatırımcısına ne kazandırmış? Haftalıkta yüzde bir nokta sıfır üçlük bir artış ile yatırımcısına güzel bir getiri sağlamış. Aylıkta sekiz nokta sıfır ikilik bir getiri sağlamış arkadaşlar. Yılbaşından bu yana da yüzde yüz on iki nokta on birlik bir getiri sağlamış yatırımcısına. Yılbaşından bu yana ise yüzde ortalama yetmiş birlik bir kazanç sağlamış yatırımcısına arkadaşlar. Dikkat ederseniz aynı şekilde Kardemir D'de dolar bazlı fiyatının ucuz olduğunu gösteriyor bize. Bu güzel bir durum. Bakın fiyat kazanç oranının çok çok iyi olduğunu gösteriyor. Dikkat ederseniz Ereğli'de açık yeşilde, Kardemir'de koyu yeşil arkadaşlar. Bakın neden? Şu anda ortalaması kaç arkadaşlar? dört nokta altmış altı. Biz ne demiştik? onun altında ne kadar olursa bizim için o kadar iyi. dört nokta altmış altı ile fiyat kazanç oranının çok iyi olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri de bölü defter değeri güzel. Firma değeri bölü FAVÖK. Yabancıların en çok dikkat ettiği oran gayet güzel. Karlılık gayet güzel arkadaşlar. Borçluğa baktığımızda borçlu konusunda ciddi bir sıkıntısı yok arkadaşlar Kardemir'in. Temettü verimi zaten Ereğli'den sonra güzel bir temettü açıklayan, güzel bir karlılık açıklayan diğer bir şirketimizdi. Peki şöyle analistlerin tavsiyelerine isterseniz bir de ona bakalım Kardemir D'de. Evet, analistlerimiz ne demiş? Bakın burada da on bir tane analistimiz fikir beyan etmiş Kardemir D ile ilgili. on tane analistimiz al tavsiyesi verirken bir tane analistimiz kararsız kalmış arkadaşlar. iki bin yirmi birin Aralık ayında beklenen karlılık bir milyar sekiz yüz on sekiz milyon iken açıklanan kar iki milyar altı yüz otuz altı milyonluk bir kar açıklamış arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin sonunda ise Kardemir'de beklenen karlılık bir milyar beş yüz beş milyonluk bir kar bekleniyor analistler tarafından. iki bin yirmi üç yılında ise iki milyar yedi yüz seksen bir milyonluk bir kar beklenirken iki bin yirmi dört Aralık'ta ise dört milyar yüz elli sekiz milyonluk bir kar bekleniyor arkadaşlar analistler tarafından.
Kardemir'de de bakın dikkat ederseniz teknik analiz ayı pozisyonunu almış. Yani olumsuz. Bakın Kardemir'de şurada da özellikle dikkat çekmek istemiştim. Ben günlük bazda incelenen bir grafik ve benim gördüğüm bu, tabii ki dediğim gibi herkes benim gibi görmek zorunda değil. Benim gördüğüm şurada bir negatif uyumsuzluk var arkadaşlar Kardemir'de. Lütfen bunu göz ardı etmeyelim. Haftalık bazda ise nötr teknik açıdan arkadaşlar Kardemir D şirketi. Temel açıdan da şirketlerimizin görüntüsü bu. Son olarak takaslara bakalım. Günlük, haftalıkta nasıl bir değişiklik var Kardemir'de ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ereğli'nin takaslarına bakacak olursak Ereğli Demirçelik'in şöyle bir bakalım. Günlükte nasıl bir değişim var? Takası artan ilk üç kurum hangisi? Takası azalan ilk üç kurum hangisi arkadaşlar? Şimdi günlük bazda baktığımızda arkadaşlar Ereğli Demirçelik'te takası artanlarda ilk sırada İş Yatırım bir milyon üç yüz yirmi yedi bin lotla, ikinci sırada Garanti Yatırım bir milyon doksan altı bin lotla, Vakıf Yatırım üçüncü sırada altı yüz dokuz bin lotla takası artan ilk üç kurum arkadaşlar. Günlükte takası azalan yabancı kurumlar arasında ise Citibank dikkatimi çekiyor. beş milyon beş yüz doksan altı bin lotluk bir azalış var takasında arkadaşlar Ereğli'nin. Unlu menkul değerler ikinci sırada sekiz yüz on sekiz bin lotluk bir lot azalımı var takaslarda. Tacirler Yatırım üçüncü sırada iki yüz kırk dört binlik bir lot azalımı var. Haftalık bazda baktığımızda ise arkadaşlar bakın günlük bazda azalan e, Citi vardı. Dikkat ederseniz haftalık bazda ise Citi'nin üç milyon altı yüz yetmiş beş bin lotluk bir artış söz konusu. İş Yatırım ikinci sırada üç milyon altı yüz üç bin lotluk bir artış söz konusu. Ve üçüncü sırada yatırım fonları yer alıyor. bir milyon yüz beş binlik lotla ilk takası artan üç kurum arkadaşlar. Onun dışında bakacak olursak azalanlar kısmında ise Deutsche Bank ilk sırada iki milyon altı yüz yetmiş bin lotluk bir azalış söz konusu. Q N B Finans Yatırım bir milyon beş yüz seksen yedi bin lotluk bir azalış söz konusu Ereğli'ne. Ee, üçüncü sırada ise Garanti Yatırım dokuz yüz seksen dört bin lotluk haftalıkta takaslarda bir azalma söz konusu arkadaşlar Ereğli'de. Peki aylık bazda baktığımızda şirketimize, evet aylık bazda ise baktığımızda ilk üç takası artanlar İş Yatırım, Garanti ve H S B C Bank olduğunu görüyoruz. İş Yatırım'ın arkadaşlar dokuz milyon üç yüz bin lotluk bir artışı söz konusu aylık bazda. Garanti Yatırım'ın üç milyon yedi yüz kırk iki bin lotluk bir artışı var. Aylık bazda H S B C Bank'ın ise üç milyon yüz beş bin lotluk bir artışı var. E, aylık bazda ise dikkatimi çeken bakın ilk takası azalan üç kurum, üçü de yabancı: Deutsche Bank, Emeklilik Yatırım ve Citibank. Deutsche Bank'ın on milyon dört yüz seksen sekiz bin lotluk bir azalış söz konusu takaslarında. Emeklilik Yatırım'ın ise dokuz milyon sekiz yüz on bir bin lotluk bir azalış var arkadaşlar. Citibank'ın ise altı milyon dört yüz otuz dört bin lotluk, dört yüz otuz bir bin lotluk bir azalışı var Ereğli'de aylık bazda arkadaşlar. Bir de isterseniz gelin Kardemir'e beraber bakalım. Evet arkadaşlar, Kardemir'e şöyle hızlıca bir bakalım. Günlük, haftalık ve aylık bazlı takaslarda son durum nedir?
Günlük bazda baktığımızda arkadaşlar Ak Yatırım'ın iki milyon iki yüz altmış altı bin lotluk bir artışını görüyoruz. Gedik Yatırım ikinci sırada bir milyon yedi yüz yirmi dört bin lotla, üçüncü sırada Emeklilik Yatırım bir milyon üç yüz kırk dört bin lotla takası artanlar. Ee, azalanlar ise şöyle arkadaşlar, günlükte baktığımda yabancılarda Citibank ilk sırada üç milyon sekiz yüz on beş bin lotluk bir azalış söz konusu. Yatırım fonlarına bakıyoruz arkadaşlar, bir milyon üç yüz seksen dört bin lotluk bir azalış var takaslarda. Üçüncü sırada ise vakıf yatırım var arkadaşlar. bir milyon yüz otuz bir milyon yüz otuz dokuz binlik bir azalış söz konusu takaslarda. Peki şöyle arkadaşlar, haftalık bazda baktığımızda ise İş Yatırım'ın dört milyon iki yüz yirmi üç bin lotluk bir artışı söz konusu. Deutsche Bank'ın bir milyon dokuz yüz altmış binlik lotluk bir artışı söz konusu. Kardemir D grubunda üçüncü sırada ise Garanti Yatırım var. bir milyon yedi yüz kırk beş bin lotluk bir artış var haftalıkta takaslarda. Azalanlarda ise şöyle bir bakıyorum ben. Citibank yedi milyon üç yüz kırk dört binlik bir artış söz konusu. Yatırım Finansı bir milyon iki yüz elli bir binlik lotluk bir azalış söz konusu arkadaşlar. Haftalıkta vakıf yatırımı ise bir milyon yüz kırk beş bin lotluk bir azalış söz konusu ilk üç kurumda. Peki aylık bazda şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, aylık bazda İş Yatırım, Gedik Yatırım ve Deutsche Bank'ın ilk üç sırada takası artanlar olduğunu görüyoruz. İş Yatırım'ın on sekiz milyonluk bir lot artışı var. Gedik Yatırım'ın beş milyon beş yüz altmış bir bin lotluk bir artışı var. Deutsche Bank'ın ise iki milyon beş yüz altmış beş binlik bir artışı söz konusu. Azalanlar kısmında ise arkadaşlar toplam fark, yani takaslarda bir azalma var ama hangi takaslarda o net belli değil. Yani hangi takas saklama bankasından çıkmış isim beyan edilmemiş. yirmi milyon lotluk bir azalış söz konusu aylık bazda. Emeklilik yatırımın takaslarında yedi milyon üç yüz doksan altı bin lotluk bir azalış var. Yatırım fonlarının ise iki milyon iki yüz altmış bin lotluk bir azalış söz konusu. Genel itibariyle Kardemir'de şöyle bir şeyden daha bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Kullandığım diğer bir uygulamada ise haftalık bazda yabancı oranı artan ya da azalan şirketlere baktığımız zaman ise Kardemir'de burada dikkatimi çekti, sizinle paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar, haftalık bazda BIST yabancı payı değişimi diyor. Kardemir'de'nin bir Nisan itibariyle arkadaşlar dikkat ederseniz iki yüz on beş bin yüz elli dört bin olan lotu, bakın dikkat ederseniz şurada arkadaşlar iki yüz yirmi üç bin lotluk bir lota çıkıyor. Yani genel itibariyle baktığımızda haftalık bazda Kardemir'de de arkadaşlar bir nokta sıfır dörtlük bir artış olduğunu söylüyor bana uygulamam. Özellikle bu uygulamayı ben çok kullanıyorum. Hepinizin de kullanmasını şiddetle öneririm arkadaşlar. Özellikle takas ve temel analizi önemseyen yatırımcı arkadaşlarım için çok güzel bilgiler içeriyor.
Bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Kardemir ve Ereğli'yi inceledik sizler için. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce yasal uyarımızı tekrardan şöyle bir ekranımıza yansıtalım arkadaşlar ve sizlere şimdiden iyi seyirler dileyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlı bir hafta sizlerin olsun arkadaşlar.